Bizim iki tane Ankara'da hastanemiz var, iki de Van'da hastanemiz var. Ve genel hastane olarak çalışıyor. Bütün dört hastanemizde genel hastane olarak çalışıyoruz. Ayrıca Kuzey Irak'ta Erbil'de de bir tanı merkezimiz var. Orası da tamamen görüntüleme, laboratuvarlar ve poliklinik hizmetleri veriyor Erbil'deki tanı merkezimizde. Genel olarak tüm branşlar hastanelerimizde bulunuyor. Özellikle Sincan Hastanemiz bizim yurt dışından getirmiş olduğumuz ve gelen hastalarımız, kendisi gelen hastalarımıza hizmet verdiğimiz özellikle sağlık turizmi hastanemizde Sincan Hastanemiz, Ankara Sincan Hastanemizdir. Bakü'ye, Azerbaycan'a ilk defa geliyoruz. Bizim Azerbaycan'dan da oldukça yoğun hasta gelişi var. Biz bu gelişi daha sağlıklı olmasını arzu ediyoruz. Daha kurumsal olarak da burada bulunalım ve hem hastalarımıza hem de buradaki aracı kurumlara da hastanelerimizi tanıtalım. Hastanelerimizin kaliteli hizmetiyle Azerbaycanlıları da buluşturalım istiyoruz.